Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tecno Pova Neo'nun kutu açılışını yapacağız. Hem de teknik detaylarına birlikte bakacağız. Şimdi lafı fazla uzatmadan hızlıca kutu açılışını gerçekleştirelim ve kutumuzun içerisinden neler çıkıyor bir bakalım. Kutumuzun kapağını kaldırdığımızda direkt olarak bizleri telefonumuz karşılıyor. Hemen üst tarafta gördüğünüz gibi telefonu kaldırabilmemiz için bir kulakçık mevcut. Buradan telefonumuzu çıkarttığımızda hemen tekrar kenara alıyorum ve gördüğünüz gibi burada bir Q R kod gibi bir şey çıkıyor. Bunu da kenara alıyorum. Ve buradaki kutuyu kaldırdığımda bizleri kullanım kılavuzu ve garanti belgesi karşılıyor. Hemen evrakları yan tarafa alıyorum ve gördüğünüz gibi bizleri ikinci bir maliyetten kurtaracak olan cam koruma filmi de kutu içerisinden çıkıyor. Ve sadece bununla da kalmıyor. Aynı zamanda telefon için uygun olan şeffaf kılıfımız da kutu içerisinden çıkıyor. Bu iki ürünün kutu içerisinden çıkması bizi ilk telefon aldığımızda büyük bir masraftan kurtarmış oluyor. Hemen bunları da kenara aldığımda bir adet şarj adaptörümüz çıkıyor. Şarj adaptörümüzün voltajına baktığımızda on sekiz watt maksimum output'u olduğunu görüyoruz. Ve aynı zamanda micro U S B şarj kablomuz da kutu içerisinden çıkıyor. Hatta şöyle bir kabloyu açtığımızda ortalama bir metrelik bir kablo bizleri karşılıyor. Ve son olarak kutu içerisinden bir de kulaklığımız çıkıyor. Kutu içerisine baktığımızda bir adet de telefonumuzun sim yuvasını çıkartabileceğimiz sim iğnesi yer almış durumda. Şimdi kutumuzun açılışını yaptığımıza göre gelin şimdi telefonumuzun teknik detaylarına birlikte bakalım. Telefonumuz tamamen plastik materyalden üretilmiş. Arka tarafına bir baktığımda iki adet kamera ve bunun yanında bir adet flash konumlandırılmış. Telefonumuzun arka orta kısmında da parmak izi okuyucu konumlandırılmış. Hemen şöyle yan tarafına baktığımda ses açma kapama ve telefonu açıp kapama tuşlarına yer verilmiş. Alt kısmında bir adet üç buçuk milimetrelik jack, micro U S B şarj girişi ve hoparlör konumlandırılmış. Diğer yanına baktığımızda da bir adet sim yuvası konumlandırılmış vaziyette. Boyutlarına baktığımızda boyunun yüz yetmiş bir nokta otuz dokuz milimetre olduğunu görüyoruz. Enine baktığımızda da yetmiş yedi nokta yirmi beş milim bizleri karşılıyor. Bir de kalınlığına baktığımızda dokuz nokta bir milimetrelik bir kalınlık bulunuyor. Bu boyutlara nazaran telefonumuzun ağırlığı iki yüz on iki gram değerinde olduğunu söyleyebilirim. Gelin şimdi sizlerle birlikte bir de bu telefonun ekran özelliklerine bakalım. Telefonumuz altı nokta sekiz inç boyutunda I P S bir panele sahip. yedi yüz yirmiye bin altı yüz kırk ekran çözünürlüğüyle birlikte H D Plus bir görüntü kalitesi bizlere sunuyor. Ekranımızın piksel yoğunluğuna baktığımızda da iki yüz altmış üç P P I'lik bir oran bizlere görünüyor. Son olarak ekran gövde oranına baktığımızda yüzde seksen iki nokta yirmi altı oranı bizleri karşılıyor. Şimdi gelin sizlerle birlikte bir de kameralarımıza bakalım. Demin de bahsettiğim gibi arka tarafta bizleri iki adet kamera karşılıyor.
Bu kameralardan birincisi on üç megapiksel f bir nokta sekiz diyafram aralığına sahip ve bu kameralarla bin seksen p otuz F P S'lik videolar çekebiliyoruz. Hemen ön tarafa geçiyorum. Ön tarafta yine damla modelinde bir kamera konumlandırılmış ve bu kameramız sekiz megapiksel f iki nokta sıfır değerine sahip ve yine aynı şekilde bin seksen p otuz F P S'te videolar ön kameramızda da çekebiliyoruz.
Şu anda bu görüntü ve ses kaydı Tecno Pova Neo'dan alınıyor. Ön kameradayız ve bin seksen p görüntü kalitesindeyiz. Hava şu an biraz kapalı ve yağmurlu. Siz de kamera kalitesi hakkında yorumlarınızı, fikirlerinizi aşağıya belirtirseniz çok seviniriz.
Şimdi yüzeysel özelliklerini geçtik. Sıra geldi teknik detaylara. Burada en önemli konu zaten işlemci. Bu telefonda MediaTek Helio G yirmi beş işlemci kullanılmış. Bu işlemciyle birlikte sekiz çekirdek yapısıyla birlikte iki gigahertz'e kadar frekans hızlarına kadar ulaşabiliyor. Grafik ara birimi olarak da PowerVR G E seksen üç yirmi konumlandırılmış. Tabi bu işlemci ve grafik ara birimini besleyebilecek bir de RAM'e ihtiyacımız var. RAM tarafında da dört gigabaytlık RAM'ler konumlandırılmış. Bununla beraber telefonumuzun hafızası da altmış dört gigabayt olarak geliyor. Ama altmış dört gigabayt bana yetmez, biraz daha hafıza bana gerekli derseniz eğer iki yüz elli altı gigabayta kadar microSD kart desteği de mevcut. Fakat Tecno Pova Neo'nun ikinci bir modeli daha var. Bu modelde yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili hafıza, altı gigabayt RAM olarak da satın alabiliyorsunuz. Şimdi bu kadar özelliğini saydık. Peki bu telefonu besleyen bataryamız ne özelliklerde diye soracak olursanız altı bin miliamperlik bataryamız mevcut ve bu bataryayı on sekiz watt hızlı şarj desteğiyle şarj edebiliyorsunuz. Son olarak güvenlik tarafına baktığımızda videonun başında da söylemiş olduğum gibi parmak izi okuyucumuz var ve aynı zamanda yüz tanıma sistemi de telefonumuzda mevcut. Şu an elimde görmüş olduğunuz siyah rengi, ayrıyetten mavi rengini de satın alabiliyorsunuz. Ürünün diğer teknik detaylarına ve satın alma bağlantısına ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmından linklere bakabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.